Evet değerli takipçilerim, bugün Siemens buzdolabı al uyarısına geldik. Şimdi cihazımız da bu şekilde al uyarısı veriyorsa, alarm uyarısı, bunun iki sebebi olabilir. Ya dolabınızda yetersiz soğutma vardır ya da e, elektriğiniz gidip gelmiştir. Yeni geldiği için ve uzun süre elektrik kesilmişse, içerisindeki soğukluk azalmışsa, sıcaksa e, sensörlerimiz karta sinyal gönderiyor. İstediğiniz derecede değil diye, ondan dolayı bu şekilde al işareti yanıp yanıp söner. Bunu bakın şurada alarm diye düğmemiz var. Buna basıyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Belli bir süre sonra tekrar bu tekrar çalabilir. Tekrar kapatırsınız. Dolabınız sekiz saat geçtikten sonra, yani içi komple sıcaksa sekiz saat geçtikten sonra tam olarak soğutmaya başladığı zaman zaten bu uyarı komple gidecektir. Bakın biraz önce mesela üç derece gö-, gösterdi. Bizim normalde ayarladığımız eksi on sekiz derece. Aradaki fark çok olduğu için ondan dolayı bu şekilde uyarıyı veriyor. Ee, biraz önce gördüğünüz sıfır üç yazıyordu. Yani artı üç derece görüyor. Şu alt tarafı, alt buzluk kısmımızı e, düşük gösterdiği için bayağı bir derece olarak. Çünkü eksi on sekiz ayarladığımız için. Ondan dolayı karta bu şekilde sensörlerimiz sinyal veriyor. Yani istediğiniz soğuklukta değil, e, uyarı anlamında müşteri bunu anlasın diye bu uyarıyı ondan dolayı gösteriyor. Dediğim gibi ya elektriğiniz gidip gelmiştir ya da işte alt taraftaki dondurucu kısmımızda işte buzlanma olabilir, yetersiz soğutma olabilir, fan çalışmıyor olabilir ya da bundan dolayı, yani yetersiz soğutma olduğundan dolayı bu al işareti yanabilir. Bunu dediğim gibi kapatın. Eğer ki sık sık bunu yaparsa e, mutlaka e, cihazınızı servis çağırtarak bir kontrol edin. Yetersiz soğutmadan dolayı bunu e, verebilir. E, servis gelip bunun işte neden yetersiz soğutma olduğunu kontrol eder. Fanlarından mı e, yoksa kapı mı açık kalmış, onunla mı ilgili. Yani yet-, alınan alı görüyorsanız uyarı veriyor. Yani yiyecekleriniz bozuldu anlamındadır. Buna dikkat edin. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.